Efendim merhabalar, ben Doktor Gülden Ballı. Ee, İzmir'de özel kliniğimde obezite ve metabolik cerrahi, özellikle de ameliyatsız obezite tedavisi alanlarında çalışmaktayım. Bugün kliniğimizde yaklaşık dört aydır uygulamakta olduğumuz yutulabilir mide balonu programından bahsedeceğim. E, yutulabilir mide balonu yaklaşık beş yıldır dünya genelinde yaklaşık seksen binin üzerinde uygulamasıyla, başarılı sonuçlarıyla, endoskopisiz, ameliyatsız ve anestezisiz bir şekilde uygulanmasıyla son derece gündemi meşgul eden bir konu. Yutulabilir mide balonu uygulaması tüm balon uygulamalarında olduğu gibi beraberinde yapılacak beslenme ve takip programıyla yaşamsal bir dönüşüm vaat ediyor. Allurion programı yutulabilir mide balon uygulaması ve beraberindeki altı aylık beslenme programıyla bu sistem öncesi yapılan diyet ve ilaç programlarıyla birlikte hastaların son derece konforlu bir şekilde diyetine uymasını sağlayan bir yaşamsal dönüşüm projesidir.
Merhabalar, ben Figen. kırk sekiz yaşındayım. Yaşımın ilerlemesi sebebiyle artık son yıllarda bayağı kilo aldım. Fakat uyguladığım bütün diyetler kilo almamı engellemedi. Verdiğim kiloları aynen geri aldım. Doktor Gülden Hanım'a bu konuda konuştuğum zaman bana Allurion programının uygun olduğunu söyledi ve mide balonu uygulamasına karar verdik. Bir haftalık bir süreçte hazırlandık. Şimdi uygulamaya başlayacağız.
Yutulabilir mide balonu uygulaması bir kapsül büyüklüğündeki balonun görüntüleme merkezinde röntgen eşliğinde ve doktor nezaretinde bir bardak su ile yutulması ve yaklaşık dört ila beş dakika içerisinde mide içerisinde özel bir sıvı ile şişirilmesini içerir. Sonrasında aynı gün herhangi bir iş gücü kaybı olmaksızın hasta beslenme programına başlar ve yakın takip ile altı ay içerisinde fazla kilolarından kurtulmuş olur. Yutulabilir mide balonu uygulamasından sonra hastamıza eşlik edecek Allurion programının akıllı tartısı, akıllı saati ve mobil uygulaması ile hastalarımız hem kilo kayıplarını hem de fiziki aktivitelerini güncel olarak takip edebilmekte. Aynı bilgiler Allurion programı Insight aplikasyonuyla bizim sistemimizde görülebilmekte. Böylece takipte herhangi bir sorun yaşanmamaktadır. Hastalarımızın yüzde doksan beşi bir yıl içerisinde bu altı aylık periyotta verdikleri kilosunu koruyabilmektedir. Eğer ki hastanın altı ayda ideal kilosuna kavuşması mümkün olmadıysa aynı yıl içerisinde birinci balon uygulamasından sonra altıncı ayda ikinci balon uygulaması tarafımızca tekrarlanabilmektedir.